Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videodan herkese merhaba. Kıymetli dostlarım, bugün nahvin ilk konularından olan kelime ve kısımlarını ele alacağız. Arkadaşlar, Arapçada kelime 3 kısımdır. İsim, fiil ve harftir. Yani bir kelime ya isimdir, ya fiildir veya harftir. Evet. Peki nereden bileceğiz o kelimenin isim, fiil veya harf olduğunu? Alametlerinden bileceğiz. Bunların her birinin alameti vardır. O alametlere baktığımız zaman isim mi, fiil mi, harf mi daha iyi anlarız. Onu seçeriz arkadaşlar. Peki madem öyledir, o zaman alametlerine bir bakalım arkadaşlar. İlk kelimemiz isimdir arkadaşlar. İlk kısım. İsmin alametleri arkadaşlar 5 tanedir. 5 tane alameti vardır. Bu 5 alameti gördüğümüz zaman anlayacağız ki o kelime isimdir. Birinci alametimiz harfi cerdir. Eğer bir kelimenin başına harfi cer gelmişse demek ki o kelime isimdir. Örnek: bil kalemi ale şecereti. Bil kalemi ba harfi cer geldiğinden dolayı demek ki bu kalem kelimesi isimdir. Ale şecereti, şecerenin başına ala geldiği için demek ki şecere isimdir. İkinci alametimiz arkadaşlar tenvindir. Tenvin alırsa demek ki kelimemiz isimdir. Örneğimiz kalemun, şeceretun. Bu ikisinde de tenvin var. Demek ki iki kelimemiz de isimdir arkadaşlar. Üçüncü alametimiz eliflam almasıdır. Yani marife olması. Dolayısıyla eğer bir kelimenin başında eliflam varsa o kelime isimdir. El kalemu, eşşeceretu gibi arkadaşlar. Tabi biz burada sadece iki örnek verdik. Nerede olursa olsun bir metin, bir parça gördüğünüz zaman başında harfi cer, tenvin varsa sonunda veya eliflam varsa, tabi tenvinle eliflam aynı bir kelimede bulunmaz. Ya tenvin olur ya eliflam olur. Yani bunlardan herhangi bir tanesi varsa demek ki o kelime isimdir. Peki dördüncü alamet nedir? Dördüncü alametimiz nida harfleridir arkadaşlar. Eğer bir kelimenin başına nida harfleri gelmişse demek ki kelimemiz isimdir. Örnek: ya racul, ey Abdullah. Demek ki racul kelimesi isimdir. Abdullah kelimesi de isimdir. Nereden anlıyoruz? Çünkü başlarında harfi nida kullanılmıştır. Burada ya harfi, burada ey harfi kullanılmıştır. Peki nida harfleri nelerdir? Hangileridir? Arkadaşlar e, ey, ya, eya, heya, eya. Bu 5 tanesi nida harfidir. Bunlar için ayrı video düzenleriz inşallah. Bunlar eğer bir kelimenin başına gelmişse demek ki o kelime isimdir. Beşinci alametimiz izafettir arkadaşlar. İzafet almışsa bir kelime demek ki isimdir. Örneğimiz kalemu Muhammedin. Burada kalem Muhammed'e izafe edilmiştir. Muhammed'in kalemi. Demek ki her ikisi de isimdir. Evet. Babul beyti, evin kapısı. Burada da kapı eve izafet edilmiştir. Demek ki hem kapı hem bab hem de beyt isimdir diyoruz arkadaşlar. Evet, burada bir beytimiz vardır.
Eskiden alimler, nahivciler, belagatçılar yani her alanda kendi konusuyla ilgili aruz ölçüsünde şiir yazarlardı. Bütün konuyu toparlar, hazmeder, derler ve bir araya getirir, aruz ölçüsüyle onu ifade ederlerdi. Genelde de recez veznini kullanırlardı. Yani müstef'ilun, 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 4 4 4, müstef'ilun, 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 4 4 4 şeklinde. İşte Elfiye İbni Malik var. İbni Malik de Muhammed İbni Malik Elfiye yazıyor nahivle ilgili. Hem medreselerde okutuluyor hem İslam aleminin dört bir yanında okutulan bir eserdir. Çok da kıymetli bir eser ve değerli şerhleri vardır. İşte o kitabında Elfiye'de bir beyti şöyledir. Bütün bu ismin alametlerini toparlıyor. O da şudur. Bil cerri ve tenvini ve nida ve el ve müsnedin lil ismi temyizun hasal. Dikkat edin. 5 tanesini de söyledi. Tek bir satırda, tek bir beytte. Bil cerri harfi cer gelirse yani cerreyle ve tenvini tenvinle ve nida harfi nida ve el ve elif lamla ve müsnedin ismi ve isme izafe edilmekle temyizun hasal, bu şekilde isim ortaya çıkar. Diğerlerinden ayrılır. Dikkat edin. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane alameti tek satırda söyledi. Bil cerri ve tenvini ve nida ve el ve müsnedin lil ismi temyizun hasal. Evet arkadaşlar. Fiilin alametlerine geçiyoruz. Tabi özetlersek ismin alametleri 5 taneydi. Yani harfi cer, tenvin, elif lam, nida ve izafet. Fiilin alametleri kaç tanedir arkadaşlar? 6 tanedir. 6 tanedir ama hepsi harftir. Buna dikkat edelim. Birincisi sin harfidir. Bir kelimenin başında sin harfi varsa demek ki o kelime fiildir. Örnek seef'alu, seezhebu. Seef'alu yapacağım, seezhebu gideceğim. Başında sin var, demek ki bu kelime fiildir. Yani muzarinin başına sin gelirse sin gelir. Dolayısıyla sin fiil alametidir. İkinci alametimiz sevfedir arkadaşlar. Fiilin başında, yani bir kelimenin başında sevfe varsa demek ki o kelime fiildir diyoruz. Bu arada bu ikisi de mudari fiiline gelir. Mudari kısmına gelir. Yani sin ve sevfe. Üçüncü edatımız kad edatıdır. Kad harfidir. Bu harfimiz hem madıya gelir hem muzariye gelir. Örnek kad kâle, kad kâmetis salah. Gerçi burada muzari örneğini vermedik. Kad yesdukul kezubu var. Örnek olarak diyor ki kad yesdukul kezubu, bazen yalancı bazen doğru söyleyebilir diye. Kad kâle, tabi kadın çok manası vardır. Onlara burada girmiyorum. Belki ileriki zamanlarda bakarız.
Yani hem maziye gelir hem muzariye gelir. Bunu bilelim yeterdir. Kad de bu kad edatı fiilin alametlerindendir. Dördüncü edatımız ta tenistir arkadaşlar. Açık olup cezimli olan, sakin olan ta'mız ta tenistir. Bunu kastediyoruz. Tabi mesela burada bir notumuz var. Bu yanlışa düşmeyelim. Yuvarlak ta ile açık ta'yı karıştırmayalım arkadaşlar. Yuvarlak ta isme gelir. Açık ta ise fiile gelir. Buna dikkat edelim. Kalet, zehebet. Buradaki yuvarlak ta fiile gelmiş ve fiilin alametidir. Bir de bu t'nin harekelisi var açıkta. O da olursa anlayacağız ki orada fiil vardır. Fiilin alametidir. Örneğimiz eteytu zehebte. Eteytu geldim, zehebte sen gittin gibisinden. Te tuma tum, ti tuma tunne. Entum vardı ya. Ente, entuma, entum. Yani başındaki eni silin. Te tuma tum, ti tuma, ente, entuma, entum şeklinde. Enti, entuma, entunne. İşte oradaki ta harekeli ta varsa demek ki orada fiil vardır. Fiilin alametidir. Tabi bu arada buna dikkat edelim. Dördüncü ve beşinci harfimiz madi fiile hastır, özeldir. Altıncı alametimiz ise ya'dır. Muhatap yası. Muhatap yası varsa demek ki orada da fiil var. Örnek tezhebine, izhebi. İkisinde de ya var. Demek ki bu da fiildir diyoruz arkadaşlar. Bunu da özetlersek fiilin alameti sin, sevfe, kad, ta yani ta tenis sakin olan bir de harekeli olan, altıncısı da ya harfi diyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit aslında. Evet, harfin alametleri nelerdir? Harfin alameti yoktur arkadaşlar. İsim ve fiil olmayan kısım harftir. Çünkü araştırmışlar, bakmışlar ki Arapçada sadece 3 kısım var. İsim var, fiil var, harf var. İsim, fiil alametlerini söyledik. Demek ki harfta bu ikisinin dışında kalan ne varsa harftir. Örnek kad, inne, lealle, leyte, ma, hatta. Her birinin ayrı manası var. Onları bir kısmını işledik, bir kısmına da değineceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.